Evet, bugün ayın 23'ü, 10. ayın 23'ü 2022. Burası ne Ukrayna ne Rusya. Burası Yiğidolar diyarı. Havası sert, adamı mert memleket. Yıldızeli'ndeyiz. Çekirdeğimiz şu anda son haliyle hazır. Yağlık ay çekirdek fabrikalarına sevki gerçekleştirilecek birazdan. Bugün bizleri kırmayıp misafirimiz olan elektrikçi Hüseyin ustamıza, namı diğer Kamacı Ali ustamıza, Timosan Servisi Yönetim Kurulu Başkanı Fatih ustamıza, bu arada demire yön veren, demire bir can veremeyen adam haşa, Muhlis Baba Muhlis'e, ayaklarına yüreklerine sağlık olsun. Din kardeşlerimiz Suriyeli Ahmet, Muhammed, Çorumlu, kahraman Çorumlu kaptanımız, gerçi Yozgatlı kaptanımız da kusura bakmasın, bu saatte Çorumlu olur, bir şey olmaz. Allah hepsinin ayaklarına, yüreklerine sağlık olsun. Bu videoyu çeken tarla sahibimiz de Bekir Ağaca'ya da teşekkürlerimi arz ederim.
Eyvallah, sağ ol. Şöyle bir de çekirdekleri çekek.
Evet. Her şey doğal, berrak. Sevgimizi kattığımız çekirdekler orada. Buyurun.
Allah bereket versin inşallah.